Tamam buraya ben bakayım, sen oraya çık gene.
Burada güzel oynuyordum. Adamlar şeylerini atıyor.
Direkt trap atacağım oraya.
A, B, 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 B.
Ses sensörü aktif.
B var. 3 var.
Kör geldi.
Long bomboş.
Ne olabilir?
Ulti şey entry'ler
Buradaydı en son.
Hareketleri kısıtlandı.
Dönebilir.
Ya 85 yiyorsun, kafa yiyorsun. Hepsi burada, hepsi orada.
Sensöre takıldı. Dikkat dikkat.
99 Sage 70 Reyna.
Spike yerleştirildi.
Main olabilir bir tane.
Orada. Bir düşman kaldı.
Dur ölme.
Çok iyisin.
%20 ihtimal main. Main.
Arkasında aynen. Helal.
Bekle ultimi harcayıp çözeceğim.
Üzgünüm. Bugün ışık gösterisi yok.
Bunu da adamlardan arakladım ya. Bunu oynayayım bari.
Oyna ya. Reyzan arakladın değil mi?
Şeref yok.
Aynen.
Reis'e vandal vardı.
Odin'i Claw'dan alakladık.
Bende silah yoktu da takas yaptık biz Omen'la.
Ben alakladım daha doğrusu.
Aynen.
Gel
Ha ben A'ya sızayım.
Sen Spectre atmıştın ya, onu değiştirdim.
Dönün.
A'da Reis bekliyor ha.
Biz gene B oynayalım ya.
Tamamdır.
Ya da en azından ses verelim, atlarız gene.
Arkanız geliyor, arkanız geliyor, arkanız geliyor.
Gelsin.
Main geliyor. Evet.
Bir şey diyeyim mi? Ben A'ya girdim ha.
Gel bize gidelim.
A boş.
Dönüyorum o zaman.
Dön dön dön. Deli pop ben alayım.
Reyna sadece önüne bak.
Sadece koşun ya. Hiçbir şey yapmayın, koşun.
Kanka City geldi.
Ses sensörü aktif.
Hadi dikkat.
Bir düşman kaldı.
Uca kuruyorum.
Spike kuruldu.
Bekle bakıyorum.
Arka.
Hepsini duyacağım.
Arka.
O demekti.
Odin'i ver.
Yaklaşıyorum. Şey yapmayın. Tamam.
Evet.